Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Ve bugün arkadaşlar her şey yeşil yapacağım. O zaman hemen başlayalım. Şimdi petimi koymak istiyorum çünkü bu pembe. <laughs> Hemen koyup arkadaşlar yeşil giymeye başlıyorum. Şöyle bir üstüm var. Aşırı geç çekiyorum videoyu, evet. Arkadaşlar bu arada ben bu güncellemeden sıkılmaya başladım. Artık yeni bir şey getirin. Güncelleme aşırı iyi. Ben petler gelince arkadaşlar almayı düşünüyorum bu paketi. O yüzden bekliyorum hala ama alacağım. Ama şu an almayı düşünmüyorum. Petlerle birlikte alacağım arkadaşlar. Ne zaman gelecek petler? O oyundaki. Çünkü arkadaşlar fotoğrafta öyle bir pet vardı yani. Ben hiçbir şeye bakmadan rastgele geçiyorum. Yani var da ama ben hala gelmedi yani, görmedim. Acaba petin yumurtası nasıl olacak? Buna giyeceğim arkadaşlar. Ay bu yakışırdı ya. Bu tam yeşil değil ya. Bu sarı yeşil de olabilir, bilmiyorum. Bunlar takım ama. Tabii ki de bunu giyeceğim. Ama üstünü değiştireceğim büyük ihtimalle. Bunu bu uymuyor ama aşırı yeşil. O yüzden bunu giyeceğim. Buna uyan yeşil bir şey giymek istiyorum. Arkadaşlar ben bunu <laughs> giyeceğim birazcık, bilmiyorum. Şöyle bunun kulaklığı var sadece yeşil. Eldiven yeşil var. Sevdiğim eldiven türünden. Şöyle hafif açık arkadaşlar, güzel oluyor. Bence daha güzel duruyor. Arkadaşlar bunu yeşil sayar mıyım? Bence sayarız ya. Ama şeffaf bu. Ama aslında yeşil bakın. O yüzden ben bunu saysam mı? Neyse. Saymayacağım.
Daha saçımızı yeşile boyayacağız. Yeşile boyanmamış, kendiliğinden yeşil olan bir saç var bende. Çok çirkin. Üşendim. Gitmek istemiyorum. Yeşil olan bir saç yok mu? Mecbur gideceğiz arkadaşlar. Üşenmeme rağmen. Şunu boyatabilirim. Hep boyatmak istemiyorum saçımı. Kullandığım saçları özellikle. Arkadaşlar çünkü bir oyuna giriyorum, bir bakıyorum saçım farklı bir renk. Sonra tek renk çekmiştim ya, ondan diyorum. O yüzden kullanmadım. Mesela bunu. Ama bu da çok güzel. Kuaförde karar veririz. Şu an bunu takayım. Kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bende bir bozukluk mu var? Bu tuş çalışmıyor. <laughs> Ya panoya kopyalandı ne demek? Telefondan girdim. Telefondan da olmadı. Anlamadım yani. Bu ne istiyor? İlk öncelikle saç rengine karar verelim. Asla olmaz. Yani. Çok güzel. <laughs> Ama normalde kullanmam. Mesela saçı hiç kullanmıyorum ama yine de güzel değil. Bu arada bu saç çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben şunu seçeceğim. Böyle. 2000 altın ödedim. <laughs> Şimdi pet'e geçelim o zaman. Bakıyorum. Çamurcunu tabii ki de takmam. Bu var. Tabii ki de. Tamam bu. Aksesuar var mı? Şöyle bir yeşil var ama kendisinin yeşili daha güzel. Tamam. Evet şimdi arkadaşlar o zaman çantadan şöyle bakabiliriz. Mesela bu yeşil arkadaşlar. Şöyle bu uçurtma gibi. Bunu etkinlik petinden şey de veriyorlardı.
Evet, şöyle koyalım. Şöyle bir şey var ama bu değişik, yani yeşil de var, kırmızı da var. Ama yeşil sayabiliriz. Evet. Böyle bir arkadaşlar yeşil şey var. Bu benim ayakkabımın seti. Nereden alacağınızı da göstereyim. Bunun arkadaşlar ben bir aralar mavi isimli olunca reklam geçiliyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Uzun <laughs> zamandır olmadığım için arkadaşlar hatırlamıyorum da. Pahalı olduğu için bu arada. Çok pahalı ya. Bir de bilgisayardan zaten dolarla gösteriyor. Asla bilgisayardan almıyorum bu arada. Ya şimdi siz bilgisayardan görüyorsunuz. Aa! Şaka yap. Arkadaşlar bu arada 180 elmas vermiyor. Ben yedek hesabıma denemiştim bunu. <laughs> Yedek hesabıma denemiştim sadece. Bu arada arkadaşlar yedek hesabımı size tanıtayım mı? <laughs> İster misiniz yoksa arkadaşlar daha sonra mı tanıtayım? Yorumlara yazın. Arkadaşlar 30 günlük serimi bu arada bu kaçta bitiyor? Dur, takas yapmıyoruz şu an. Nerede kalmıştık? Heh. Hayır, en son bunlara bakıyorduk. Şimdi önemli olan yiyecek ama ben her şeye bakmak istiyorum. Bu var. Bu var. Her şey şimdi deneyerek bakamam. Bu var. Bu. Yani sayılır. Bu var. Bu var. Bu var. Bu değil ya bu. Bu var. Bu çok ya. Bu ne ya? Bilmiyorum. Yiyecek olarak arkadaşlar yumurta var bizde. Yumurta gibi bir şey bilmiyorum. <laughs> Bu da var aslında ama bu bir şeylere dönüşüyor. O yüzden arkadaşlar ben bunu yapacağım. O zaman şimdi yeşil yer bulmak. Ha şimdi yine yeşil yer olmayacak çünkü bu sefer de Remo var. Arkadaşlar ben ne videosu çeksem hiç uygun bir yer olmuyor. Şimdi robot sarı olmuş, her şeyi sarı çekseydim. Benim şansıma mı oluyor bunlar anlamıyorum ki. Her yer yeşil anladık. Arkadaşlar araba sesi <laughs> geldiği için kusura bakmayın geldiyse. Ne biçim bir şeydir. Arkadaşlar her yer yeşil ama düzgün oturacak yer yok ki. Biz çimenlerde oturalım. <laughs> Yani yer yok çünkü. Her yer yeşil aslında ama. Şöyle burası iyiymiş. Yeşilin olduğu kristenin yere gidelim. Daha iyi. Ha gidiyorum.
Aşırı iyi bu arada. Aşırı ama. Bunu açık yeşil. Bitti. Evet, şimdi arkadaşlar araç seçeceğiz. Oo arkadaşlar bu... Arkadaşlar bunu yeşil sayalım ya. Uçmak istiyorum. Ama daha fazla yeşil bir şey var mı? Bu var. Ama bu iki kişilik ya. 2 dakika şuna gideyim. Ama bu ne işe yarayacak? Ya bu ne biçim bir araba, bunu al. Bunu bir insan neden alır anlamıyorum ki.
Eskiden itibaren bir yer. Yüzüne odaklı.
Yeşil var mı? Arkadaşlar bunu yeşil sayar mıyız?
Genelde
Ben sayarım.
böyle.
<laughs> Çünkü başka doğru düzgün yeşil var aslında da ben <laughs> istemiyorum. <laughs> Şimdi evimin dışı yeşil de yok. Biz yapacağız. Bu arada evim de yeşillikti ha.
Sen hepsinin ne olduklarını bir elden bir geçir yani burada ne olduklarını. Hepsini bak. Bunun her şeyini
Yine de bir bakmak istiyorum mavi.
şunları bir bul. Ne bulamadın üstünden bak.
Mor çıkarsa var ya. Ha, doğru, mor yapmıştık.
Yaşama sonra bence.
<laughs> Yine arkadaşlar bu evi seçiyoruz. Bunlar en son turuncu. Yeşil yapmadım diye yapıyorum arkadaşlar. Bu arada artık iki renklere geçiyorum. İlk iki rengimiz ne olsun? Yoksa şeye göre gideceğim. Şimdi ilk önce evi bir yemyeşil yapalım. Hiçbir şey bulamazsak diye.
Babam çocuk yapıp böyle hoparlör bak Açıl çok da çirkin durmadı.
Bu birazcık mavi gibi.
Kaçamak arkasında böyle. Çok da çirkin durmadı.
<laughs> Şaka mı?
Durmadı.
Tabii ki de satın alacağım.
Hoparlörler de öyle orada, ortada öyle durmuyor. Sadece
Çok kötü gözüküyor ya.
fazla yani.
Şöyle fazladan koyalım bunu. Tamam, 2000 alsın, bir şey olmaz. Bitki çok kolay olacak çünkü bir sürü yeşil var. Şunu seçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar yer çekimi ağacı. Şöyle bir yeşil var sadece. Ha, satın almam gerekiyor. Tamam, alırız, sıkıntı değil. <laughs> Burada hemen yeşillikler belirdi. Konuşamadım. Tamam. Evet, böyle arkadaşlar. Ve şimdi ben yarışacağım için 5. seviye bir pet çıkarmak istiyorum. Veya büyütmek istediğim bir pet.
Evet. Bununla yaşayacağım çünkü arkadaşlar. Şimdi Fashion Star'da yeşil kız var. Rastgele çünkü insanlar şey giyiyor. Mesela siyah beyaz diyor. Ya ben kendim yaşadım. Yani. Şimdi resmen ben de öyle yapmış gibi. İnşallah tek bir renk çıkar. Tek bir renk. <laughs> Çünkü ben de her şey yeşil yapıyorum. Tek bir renk, tek bir renk. Yalnız benim üstümdekiler yeşil değil. O sayılır mı? <laughs> Gerçek hayatta. Tek bir renk, hadi tek bir renk, hadi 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 tek bir renk. Tek bir renk, tek bir renk ve... Aşırı iyi değil mi? Şimdi zaten ben parti kıyafeti bulabilecektim. Arkadaşlar bunları giyeceğim <laughs> zaten sadece. Hemen kombinim ama üst, ama bu üst yeşil değil ki. <laughs> Hemen boyamışım. Evet arkadaşlar ben şimdi ayakkabıyı şu an bir karakteri komple yapalım. Üstümü değiştirmem lazım. Üst yeşil değil çünkü. Arkadaşlar bu turkuaz gibi ama. Şu var yeşil. Arkadaşlar bunu giyeceğim o zaman. Aşırı partiye uygun bu arada. Parti şapkası bulabilirsem takacağım ama partiye uygun bir pek bir şey yapamayacağım büyük ihtimalle. Şöyle bir şey takacağım. Aşırı garip olsa bile. Şeye <laughs> benzedim ya. Neye benzedim ben de bilmiyorum ama komik oldu. Ay neydi ismi? Sanki şunu hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar bir şey vardı. Ha, Peter Pan'in şeyine benziyor. Ha, arkadaşlar bu bilmiyorum ama bunda bir sürü renk karışımı var. Ben aşırı iyiyim şu an. Ben takmayacağım yani. Çok kötü oldu. <laughs> Ya kulaklıkta takamıyoruz ya. Saçımı boyayayım bari. Çok kötü. Gerçekten beğenmedim bu arada kombinimi. Arkadaşlar farklı bir saç kullanabilirim aslında. Çok kötü oldu. Sıcak. Hemen arkadaşlar Rainbow High'da favori saçımı takıyoruz. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Yani aldığımdan beri Rainbow High'daki favori saçım bu benim. Neden çok güzel olması. Aşırı partiye uygun değil mi? <laughs> Aşırı yalnız. Ben ayakkabı bakacağım hemen. Aşırı bu arada vaktim var. Aşırı. Ama burada eldiven var. Arkadaşlar böyle bir yeşil eldiven buldum. Bunu takacağım. Hiç uygun değil, farkındayım.
Arkadaşlar bunu giyeceğim. Bu da yeşil. Ben cool. Veya arkadaşlar tam saymayalım. Hemen gidelim geri giyeyim onu. Hemen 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 hemen. Ama çok güzel. Arkadaşlar saysak. Ben sayıyorum. <laughs> Hiçbir şey saymadım zaten. Arkadaşlar bunu sayalım. <laughs> Hayır, yine ilk ben geldim. Benim ilk gelmemin sebebi ne? Bir kere de ilk gelmesem ne olur yani? Niye ben hep ilkim acaba? Ne oldu bilmiyorum şu an. Oturdum sanırım. Bu da benim gibi aşırı partiye uygun giymiş. Aşırı. Arkadaşlar bana nedense hep istediğim konular değil de istemediğim konular geliyor. Size de geliyor mu? Mesela siz farklı bir konu istiyorsunuz. <laughs> Ama size tam tersi en kötü konular geliyor. Sizin en sevmediğiniz konu hangisi bu arada? Bu arada bu üst taşka mor çok sevmiş bu arada. Gerçekten aşırı iyi. Bekliyorum şu an arkadaşlar. Bence bu giydiği ayakkabının paketi çok kötü. Hiç sevmiyorum ya. Amanya'ydı ismi sanırsam. Hiç sevmiyorum onu. Nasıl ya? İlk defa birinci olamıyorum diye hatırlıyorum. Çok pahalıymış senin taktığın canım. Eldiven alamıyormuşum. Evet, şimdi zırhla yarışacağız. Birinci olamam büyük ihtimalle çünkü yeşil zırh yok ki. Aa, varmış. Ben yok diye biliyordum. Biraz siyah gibi ama olsun arkadaşlar. Başka yeşil zırhım yoktu.
<gasps> Arkadaşlar robot arenası oynamayı çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Arkadaşlar ilk robot arenası oynayalım gerçekten. Ama benim robotum arkadaşlar yeşil değil, kusurumuza bakmayın. Nasıl değiştireceğim? Dur değiştirmek lazım ama değiştiririm bir şekilde, bilmiyorum. Dörtlüyü seçeriz arkadaşlar, şansımıza gelsin. Arkadaşlar ben kendim başlayacağım ya. Ben tam yapmıştım arkadaşlar. Bir aralar arkadaşlar sadece bu robotu olan kişiler yapabiliyordu diye biliyorum. Ben bir şekilde yapmıştım ama yine de. Oh, çok fazla bekliyoruz yalnız. Nasıl değiştirdiğini hatırlamıyorum ve vakit kaybetmek istemedim arkadaşlar. İstemediğim için yaptım. Diğer renk videolarına bunu artık şey yaparım. Hadi ya. Ama bunların boyatması çok pahalı arkadaşlar. Aa, artadan 50 canım var. E bunlar aşırı kolay. Bunlar bize ateş etmiyor. Ateş etsenize la. Ateş etsenize. Bunlar <laughs> bize vurmuyor ki. Vursanıza. Aa, 47 kaldı. Ne yaptınız siz? Benim dayanıklılığı seçeceğim arkadaşlar. Bu benim ek canım galiba. Bu saniye gibi bir şey de oluyor. Ben şifayı seçtim. Ay şifa diyorum. Dayanıklılığı seçtim çünkü şifam gayet yerinde yani. Ama 3 gibi daha fazla uzun süre bize bir şey vermeyecekler yani. Uzun süre bir hasar almamam gerekiyor arkadaşlar bunun da olması için. Bu arada ben 2'den bir 5 can alıyorum. Bir aralar arkadaşlar 50 can verdiği oluyordu. Ben de o yüzden sırf böyle 20 canım kalıyordu. Büyük robotları öldürüyordum arkadaşlar. Onlardan de bazen bir şey çıkmıyordu. Öyle kalıyordum boş boş. <laughs> Ondan sonra benim de canım gidiyordu zaten. Arkadaşlar 5'i hayatımda bir kere geçtim sanırsam. Ama bir dakika, benim hasar almamam lazım biraz. Buralarda sürpriz kutu olurdu eskiden. Lan insan. Burada var mı sürpriz kutu acaba? Arkadaşlar hatırlayan var mı? Bir ara ah. Gerçekten var. <laughs> Allahu Ekber. Hayır, çok kötü oldu bu.
Bakın arkadaşlar saniye gibi doluyor. 2 dakika kıpırdamadım ya. Hepsi de bana gel. Tek ben kalmışım. Ay. Arkadaşlar ben kaybettim büyük ihtimalle bu arada. Çünkü canım yani canım <laughs> şeyimde. Neyse iyi dayandım bence. Sonra ben kalmışım. 2 verdi yalnız. Tek sıkıntımız o. Şunlardan sonra oynarız. Yalnız benim kullandığım zırhım burada olmaz peki. Arkadaşlar keşke eski fiyatları olsaydı ya. Aşırı ucuzdu. Yani 1000'den aşağı, hatta 400'den aşağı bir şey yoktu. 200 bile denebilir. Aşırı ucuzdu her şey. Ya. <laughs> Şimdi çok pahalı değil mi? Burada arkadaşlar bu zırhın kolay bir yönü de var. Benim önceden kullandığım zırhlarda ikide bir böyle zıplayıp hoplamam gerekiyordu. Tuşa basıp çıkartmam gerekiyordu basıp. Bu daha rahat ama daha kötü gidiyor. Onu söyleyebiliyorum yani. Senden önce gittim. Ama o arkadaşlar patenle yarışıyor. Patenle daha mı hızlı gidiyoruz bu arada? Ben bilmiyorum çünkü. Patenle ben denemeyeceğim ama. Ama bende hız zırhı var. Evet arkadaşlar birinci oldum. Bu zırhla birinci olacağımı hiç ama hiç düşünmemiştim bu arada. Evet. Yine şurada 42 olsa da 42 biraz geç. Ben normalde kaç yapıyordum ki? Belki erken bile olabilir, hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Belki erkendir, hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Hemen yeşil araba. Yeşil araba. A değil oynanıyor diye biliyorum. Aha yeşil. Arkadaşlar yeşil çok bize soft renkler vermiş. Sevindim. Ama yeşil sen niye böylesin ya? Seni seçtim ben o kadar. Mavi de böyle. Ben hızlı öldüm bu sefer.
<laughs> Benim var. Oradan oraya gitmem. Aa, kıpırdamıyoruz arkadaşlar şu an. <laughs> Arkadaşlar hileyi buldum be. Ben böyle durayım. Az önceki saniye şu an daha iyi. Ama hiçbir şey çıkmadı ki önüme. Ha, turuncu. Turuncu zaten. Ben turuncuda eğlendim. Şu an daha iyi yarışıyoruz. Ay kırmızı çok zor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu kırmızı ne yapıyor acaba? Sarılar bir yavaş bir hızlı gidiyor. Kırmızılar aşırı zor. Aga be. İyi yarıştım ama. İyi de. Ama çok az veriyor ya. Bu kadar az vermeyin ama. <laughs> Arkadaşlar şimdi arabamızı düzeltelim bir de. Durun bir. Normal arabayı pembe ama yeşil çok güzelmiş ya. Yeşil kalsın. Yeşil aşırı güzelmiş bu arada. Niyeyse yeşili beğendim. Çok soft çünkü. <laughs> Civcivimizi sarı, yeşil yapacağız. Ne biçim bir civciv olacak ama neyse. Tamam. Yeşil civciv. Arkadaşlar ne kadar... Bu arada burada saklansak nasıl olur? Ay. Aşırı aşağı inmedim. Tamam. Arkadaşlar çok yerin dibinden ben yapmayı sevmiyorum. Yukarıda da. Ya ben ortayı seviyorum arkadaşlar ama. Allah. Aga be. Kaçta öldük? 91'de ölmüşüz. İyi gelmişiz. Tamam, sıfırdayız arkadaşlar. Yani sıfır derken sonuncu hakkımız bu. O sırada bunu daha iyi yaparım. Arkadaşlar bu oyunun sonu... Aa, çok kötü yaptım. <laughs> Tamam, sıkıntı değil. Arkadaşlar şuradan bir şey mi alsam ya? <laughs> En son ne zaman almışımdır bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan asla harcamam. <laughs> Ben biriktiririm. Şu an uzun zamandır harcamıyordum. Bu videoda harcayacağım. Bakalım. Değerinizi bilin. Şimdi şöyle bir şey alacağım. Çok pahalı olduğu için <laughs> bunu almak istiyorum. Çünkü daha güzel. Yeşil olduğu için alıyorum. Bütün yeşil şeyleri alamam. Ama çoğu yeşil şeyleri alabilirim. Şu 400 de güzelmiş be. Bilemedim. Alıyorum. Z şeklinde harf. Ama benim aradığım harf yok. <laughs> Ama L var arkadaşlar. Bu ne? T'ymiş bu. Bu ne? Düz harf. Harf mi bu? Evet, çok fazla harcadım. Çok fazla harcadım. <laughs> Değil mi? Tamam, şimdi geri kombinimizi yapalım hemen. Peki benim kombinleri atıp atıp aynısını hatırlamam. Harbi bu arada aynısını hatırlıyorum. Zaten bu kulak takılı. Çanta takmamıştım. Şey takmamıştım. Bu böyleydi. Seçtiğim normaldeki hayvan da buydu ayrıca. Buydu. Buydu. Tamam. Evet, o zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Yani hemen. Gökkuşağının orada gelmek istiyorum çünkü aşırı güzel bence. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.